Selamünaleyküm arkadaşlar. Topraktan Kancaya kanalıma hoş geldiniz. Bugün babamla birlikte bakalım dedik şöyle bulunduğumuz mevkilerde çıntar çıkmış mı? Çıkmamış mı? Bunu bir gözlemlemeye geldik. Dolaşırken şurada tabii çıntar yok ama şurada bir tane kök mantarı buldum. Şimdi size onun bir tane daha var şurada. Onu da beraber açalım istedim. İnşallah bu da kök mantarıdır. Bakalım. Şöyle açıyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle beyaz olur arkadaşlar bu mantarda. Çıntarın kardeşi diyebiliriz buna. Bu şekilde. Bu şekilde olur arkadaşlar. Arkası beyazdır. Buna biz kök mantarı deriz. Burada şimdi iki tane denk getirdik. Baba ben burada iki tane kök mantarı denk getirdim. Şurada iki tane kök mantarı denk getirdim ama istersen bir bak bakalım bir doğru mu teşhis yaptık. Bir bak bakalım bunlar kök mantarı mı? Bir bak bakalım.
Bunlar kök mantarı.
Doğru değil mi?
He.
Aynen. Şurada buldum bak iki tane kök mantarı varsa çıntar bulma şansımız da biraz arkadaşlar bulma olasılığımız yüksek gibi. Tam şurada buldum baba. İki tanesini bak şurada. Yan yana. Şurada var mı bakayım. Ha, burada. Burada normal kabartı var ama sünger mantar. Burada değişik türde bir mantar. Zaten arkadaşlar daha önce buraları değişmişler. Böyle sünger mantarlar var. Şu muhitlere bakalım baba istersen. Kök mantarı olduğuna göre çıntar da olması lazım değil mi baba? Ya bu sünger mantarlar acayip çok çıkmış ya, böyle neredeyse gartlaşmışlar yani. Tavır almasa bu kadar onlar çıkması lazım. Yani çıkamazdı. Doğru değil mi? Bak burada iki tane kök mantarı çıkmış.
Bakalım başka bir tane daha denk getirsek arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle güzel bir ormandayız. Devamı gelirse çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Efendim? Tamam baba bekle, geliyorum hemen. Hemen geliyorum, ellemeye koy bir. Ya bu mantarlar niye arkadaşlar böyle ya? Buna bakın, bir dünya mantar. Bunlardan çok acayip neyse anlayamadım da. Yani mantar popülasyonu çok fakat babacım geliyorum yanına. Babam bir tane bulduğunu söylüyor. Bakalım inşallah bize buluruz. Bakın arkadaşlar bunlar çıntar ebesi. Bak aynı çıntar gibi kabartmış. Ya bu şekilde çok çıntar ebesi var ama nedense çıntar yok arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde babamın yanına gideceğim. Aynen bir tane de bakın ayağımla deptim. Zahar aşağı bulduk arkadaşlar. Zahar aşağı. Aslında gazsak orada daha varmıştır da. Aha arkadaşlar bir tane de burada buldum bakın. Bakın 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 bu ne? Aa, bu zahar aşağı değilmiş. Bu normal bir mantarmış.
Bak bu da kök mantarı.
Kök mantarı mı buluyorum?
Bak hayır şunlar çıntar bak.
Oo aynen.
Bunlar çıntar büyük bir ihtimalle.
Aynen. Şunlar büyük bir ihtimalle çıntar bakayım bir.
Büyük ihtimalle çıntar. Bak, bence çıntar ya.
Şöyle bir bakalım be. Çıntar mı acaba?
Bence çıntar.
Bismillahirrahmanirrahim. Derinden doğru gireyim. Vallahi çıntar.
Çıntar.
Arkadaşlar iki tane babam çıntarı şiftah yaptı. Daha küçük.
Bak ha.
O da çıntar. Aynen. İki tane küçük çıntar için siftahı yaptık. İnşallah daha büyükleri de gelmesi temennisiyle.
Bak,
Bakalım. Kök mantarını aldın baba.
Almadım daha onlar.
Bakın arkadaşlar şu şekilde kök mantarı. Yani günü bu şekilde bari şey yaparız. Baba sen al da ben seni güzelce bir çekeyim ya. Ben hem alırken hem çekemiyorum. Olur mu? Sen güzelce al bakalım. Ben seni şöyle güzelce bir çekeyim. Keşke yanımıza bir fırça getirseydik. Aslında neyse güzelce artık yıkarız artık ya. Biraz zahmetli olacak. Anacığım onları güzelce yıkar gari. Arkadaşlar hiç olmazsa buraya kadar geldik. Görmüş olduğunuz gibi. Babam yine ustalığını konuşturdu. Bizden önce çıntarı kaptı. Ben de kök mantarı buldum diye seviniyordum. Bakın şu şekilde mümkün olduğu kadar temizliyor.
Şuralarda da ben gelesiyi tabi çıkarmış. Aynen. Maşallah o da tabak gibi olmuş. İkiye çatlamış herhalde maşallah. Oo, tosun tosun. Tam soğanla kavruklamalık. Dostlar yani bayağı bir geldik. O kaç kilometre geldik?
<laughs> Bayağı bir 35 kilometre var.
30 30-35 kilometre yol kat ettik. Yani en azından bir çıntar var mı yok mu ya o çıkmamıştır, çıkmıştır. Dedim baba hadi dedim ya aklımızda kalmasın. Biz dedim şöyle seninle bir hem doğa yürüyüşü yapalım. Nasip kader her şey arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz en azından kök mantarı olarak akşam yemeğimizi çıkardık. Sporumuzu da yaptık. Baba onun altında bir tane daha sanki görüyorum gibi.
Şu yanda var, şu yanda.
O yanda doğru var gibi.
Taze taze.
Evet. Bakın dostlar bu mantar yani çıntar bulamazsanız gününü kurtaracak bir mantar bu. Çıntarın aynı kardeşi gibidir. Beyazıdır. Kök mantarı denilir buna. Bu ya çıntar tabii çıntar gibi lezzeti yoktur ama yine de soğanla falan çok güzel olur. Çok harika olur. Şöyle ben baba benimki batık gari buraya koyalım.
Şimdi biraz
Yani yine de sen üstü üstü kapat. Heh. Bu şekilde denk geldikçe sizler için çekim yapacağız. Hadi babacığım bakalım. Seftesi senden, bereket Allah'tan yine bakalım inşallah. Ne yapmış? Bakalım arkadaşlar burada ne var? Bakalım. Bu nasıl bir şeymiş ya? Bu zehirli bir tür herhalde. Vallahi bir çıntar olsaydı şu şey mantarlar. Dediğin gibi ganimet gibi olacakmış ya. Kabartmış da hep. Sünger mantar çok ya. Hep sünger mantar şuna bak. Ya acayip burada mantar popülasyonu var ama nedense çıntar yok ya. Şurada bir tane garaltı var. Garaltı var dedik. Vallahi çıntar ebesi baba. Arkadaşlar bak bu çıntar ebesi derler buna. Bu mantar zehirlidir. Bakın. Buna çıntar ebesi derler. Aynı çıntar gibi kaldırır. Toprağı kabardır. Babam iki tane de olsa çıntardan buldu. Bakın arkadaşlar bak bu şekil.
Sünger mantarlar çıkmış. Ya kardeşim sen bu şekilde çıktın da tavuğunu aldın madem de. Sen niye şey yapmıyorsun? Değil mi? Bakın bu ne arkadaşlar? Oo arkadaşlar bakın bakın ganimet. Bismillahirrahmanirrahim. Dur bakayım dur. Hadi lan zahar aşağı mısın lan sen? Hadi lan be. Ula vallahi zahar aşağı sandım arkadaşlar. Vallahi da zahar aşağı sandım. O da biliyorsunuz buydu arkadaşlar. Bakın kovadan çıkardım sizin için sünger gibi. Ama yemesi çok keyifli olur. Çıtır çıtır böyle tuzla yemesi harika olur. Baba burada şey zahar aşağı çıkardım ben ya. Onu da bir ikiye keseyim bakayım inşallah. Bakayım arkadaşlar. Baba içi hafif sararmış. İçi hafif sararmış olunca içi beyaz olacak değil mi? Bununki hafif sarı, bunun hafif. Ya şurada çok kabartlar var arkadaşlar. Şuna bak, hep çeşit çeşit küçük küçük mantar ya. Ya şu mantarlara bakın arkadaşlar ya. Bu kadar mantar çıkar da burada şey nasıl çıkmaz ya? Çıntar nasıl çıkmaz ya? Şu ne? Bu da mı zahar aşağı diyeceğim ama yok, bu normal başka bir mantar. Sen o tarafta hiçbir şey denk getiremedin mi?
Aşağı buldum işte. Orada var ya.
Heh.
Bak o burunda bir mantar var. Aklın durur.
Yapma ya.
Ha, nerede? Yiyilmemiş böyle.
Ya en azından kök mantarı bile biraz daha bulaydık. Şuna bak ya. Allah'ım ya Rabbim, üst üste binmiş bu, üst üste. Yani çıkmış da çıkmış ya, bu kadar bu suyunu aldı buruna, bu mantarlar da. Çıntarla uyudu mu arkadaş? Uyanamadım. He? Oh bakın arkadaşlar bir tane buldum inşallah. Zahar da aşağıdır. Evet. Sizin için bunu bir tanesini keseyim. Bakın arkadaşlar. İnşallah içi beyazdır. Tam beyaz değil ama bunu bir babama soracağım. Baba şu beyazlık. Bak bakayım yani tam. Şu beyazlık nasıldır? Şu beyaz, dışı beyaz ama.
Bakın. Ha, gene fena değil. Bak abi şöyle olacak. Bak bu de bak. Ha, aynı.
Aynen hemen. İyi o zaman, bu da iyi.
Bak bak şu.
İyi değil mi?
Bak şöyle olacak asıl.
Normalde bu şekil olacak.
Bak şu beyaz gibi.
Evet.
Al.
Bu şekil iyi mi?
İyi iyi.
Bu da fena değil ya. Çürük değil en azından.
Çünkü
Ha, bu da yemesi çok lezzetli bir şeydir bak. Kıyır kıyır olur. Patates gibi.
Bildiğiniz patates gibi olur bu da. Kıyır kıyır. Ondan da bulduk. Yani ben şu anda kök mantarına bile razıyım. İki tane çıntar bulduk. Anlaşıldı. Çıntar biraz az olacak ama en azından kök mantarlarından denk getirdiğimiz gibi biraz daha denk getirirsek eğer iyi olacağına inanıyorum. Akşam menüsü en azından çıkar. Şu anda bile fena değil. Yani görüyorsunuz kabartılar var, mantar var. Ama bir türlü çıntar yok. Bakın şu mantarlara bakın bak. Görüyor musunuz bak. Yani o kadar mantar popülasyonu var ki. Bakın şöyle kaldıralım. Bakın. Maşallah maşallah ekmiş gibi bakın arkadaşlar. Ama gel gör ki hiçbiri çıntar değil. Ben hayretler içindeyim. Bakalım şu ne? Ulan zar aşağı bari olaydın be. Zar aşağı bari olaydın ya. Baba şurada acayip o beyaz mantarlardan bir kabartmış var ya. Hepsi çıntar olsa şapkayı göğe atarsın ya. Bakalım sen nesin? Bu da bir acayip mantar. Kabartımız bol ama gazı kazan gibi arkadaşlar. Yani bol kabartınız var önünüzde. Artık şansınıza ne çıkarsa. Bileğinize kuvvet. Tutturabilirseniz tutturacaksınız. Öyle bir ortam var. Bakalım ya nasip. Bulmuşsun kök mantarlarını.
Evet.
Evet de sesin çıkmıyor. Çömelmişsin ora.
<laughs> Temizlik yapıyorum.
Dostlar dönüş yolunda şöyle düzen bir yer bulduk. Burada duralım bakalım bir dedik. Görmüş olduğunuz gibi buradan da biraz rızık çıktı bize. Yarım kova oldu. Hemen hemen
Nasıl?
Bizim nasibimiz denk geldi. Bereket.
Buna beyaz çıntar derler.
Ben çıntarın kardeş diyorum ona.
Aha, halk arasında beyaz çıntar.
Beyaz çıntar. Çıntarın amcaoğlusu.
Diğer şeysi kök mantarı.
Aynen. Yerel ismi kök mantarı. Tabii çıntar olduğu zaman bu kök mantarlarını biz almıyoruz arkadaşlar da.
Tabii.
İşte çıntar olmadığı zaman <laughs> böyle bunları bulduğumuzda seviniyoruz. Bak emek emek temizliyoruz gari. Bunları bakalım. Soğanla kavuracağız. Ağız tadıyla yiyeceğiz. Bakıyorum saat zaten 5. Bir de aşağıda bir yer var. Oraya uğrarsak bir de oraya bakacağız. Zaten olup olmadı hemen gösteriyor arkadaşlar. Bak durduk hemen babam kök mantarlarını yapıştırmış. Demek ki çıntar olsa onu da yapıştıracağız. Babam yine yaptı yapacağını. Ocağını dek getirdi. Buna bak, ocağını dek getirdi arkadaşlar yine. Buna maşallah vay.
Bak.
Oho oho buna bak.
Bir tane çıkaralım.
1, 2. İnşallah kurtlanmamıştır.
Yok, taptaze.
Ana maşallah bakayım bir.
Hiç kurtlanmamış.
Şöyle bir keseceğiz. Ondan sonra bakacağız tabii.
Yok yok yok.
Anam maşallah taptaze vay. Ökün atka. Ökün at nasıl bolga.
Bol gari, bol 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 bol.
Şunda hiçbir şey.
Bakın arkadaşlar, bakın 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 bakın. Bir de diyor ben sen bu işi bilmiyorum. Ben çalının öbür tarafından dolandım. Ben çalının öbür tarafından dolandım. Ya, bu yüzden patlattı ganimeti. Bakın oh oh oh, ben şöyle açayım. Bakalım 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 bakalım. Aynen, of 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 of. Tam da bak arkadaşlar videoyu kapattık. Berekete bakın ha, berekete. Ulan haberinize çıntar olaydı ne olurdu? Oh bak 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 bak. Bakın arkadaşlar bak geliyor geliyor. Varanlar geliyor. Bakın oh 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 oh. Bakın bakın bakın. Şurada da var bak. Alev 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 alev. Şunu ben elimle bir alıvereyim lan. Elimle bir alıvereyim şunu ben şöyle. Oh. Oy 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 oy. Arkasından bir girek şuna bir. Şu anam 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 anam. Vallahi su gibi arkadaşlar. Pek güzelmiş vay. Bu nesi böyle? Anam anam o da, ha, o da var da başkaymış. Kök mantarı. Severiz. Severiz kök mantarı. Vallahi arkadaşlar çürüğü şarı da yok ha. Çok güzel. Kurdu yok yani. Kurdu da yok. Şöyle yere sürelim de. Şu toprakları biraz şöyle bir düştüğü kadar düşsün. Burada. Gene babam şovunu yaptı. Arkadaşlar. Ustadan başka olur tabi. Bakın arkadaşlar şu şekilde. Çıntarın amcaoğlusu bunlar. Çıntar çoğuken yüzüne bakmıyoruz. İşte bugün çıntar bulamadık. Ah çıktı. Oh, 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 oh. Şöyle bakalım. Ulan bıçağımız bile geriye gitti be. Vay be. Oy bakıyoruz. Vallahi hiç kurdu murdu yok ha, çok güzel. Arkadaşlar ben şöyle babamın önüne bırakayım bunu. Bu şekilde bir alalım. Yani hem bir elimde telefon bir elimde şey zor oluyor tabi. <clears throat> Babam şurada iki elinle temizliyor. Nasıl dek getirdin ya? O ocağını dek getirdin ya. İnsana onu çıntar dek getir ya. Ha.
Güzel ama.
Güzel güzel.
Taptaze ya.
Biz anamla soğanla kavruklar, sen soğansız. Böyle tam da videoyu kapattık arkadaşlar. Öyle bir yerde getirmiş ki. Ha mübarek ha. Döşenmiş döşenmiş ya. Ule.
Ulan her yer mantar oldu ya. Dostlar rızkın senin ne zaman geleceği belli değil, görüyor musun? Diyor sen de bu işi diyor bilmem. Üzerine gitmişsin üzerine. Baba. Gülersin gari. Üzerine gitmişsin. Bakayım burada da mı var lan? Nerede lan? Bal tutunca parmağımızı yalıyoruz hesabı. Yok yok burada yok. Ulan bıçağımızın sapı da gitti ya. Bıçağımızın sapına ne oldu ya? Bakayım bir. Allah Allah. Sen telefon niye kullandı?
Hayır, annenle görüştüm ya.
E.
Ondan kulağımda kaldı. Elimde de mantar var. Yedim.
Sen bu tamam o ne kadar olsa da yıkanacak kavı ıslar suya biraz. Suda kaldı mı şey yapar ya.
Tamam işte bitiyor.
Küfe doldu. Görüyorsunuz. Maşallah maşallah. Bizim iş bu kadar. Yiyeceğimiz oldu. En azından arkadaşlar çıntar diye geldik. Boşta gitmedik. Öyle şey yapacağız artık. Tabi bunlar da lezzetli mantar. Akşam bunları afiyetle yiyeceğiz. Allah'ım olmayanlara versin diyoruz. Şöyle güzel manzara eşliğinde gün batımı şu şekilde güzel bir düzen bir ortam. Tam mantar yeri aslında buralar. Maalesef çıntar bulamadık. Vallahi dostlar bir deptim. Dolu dolu dolu. Bak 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 bak. Vallahi güzel. İyi dek getirdin ha. Sayama dek getirdin bak bu sefer de. Sen bilmiyorsun bu işi ha. Nasıl? Güzel dersin işte. Dostlar şöyle var ya geçiyordum bir deptim. Buna bakın. Saçalandı gitti. Buna. Vay. Kök mantarına bakın ha. Saçalandı gitti vay. Buna bak tezecik yemiş valla dağıttık buna bakın. Ama buna bak. Bir deptim arkadaşlar. Depmeyeydim iyiydi. Şuraya ben açayım. Bak burada da var daha bak. Bak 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 bak. Baba hiç yardıma gelmiyorsun ya. Neden yardıma gelmiyorsun bana? Hem temizliği hem çekmesi zor oluyor. Ökü de bak ayağının altında var. Ökü de bu çiğniyor mu? Bak belediyene bak. Çiğniyor neredeyse arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi?
Ha, açmışsın.
<laughs>
Ben de adım attım orada.
Ya. Bir de bana diyorsun ya.
Adım
Ona bak ona daha burada da çıktı arkadaşlar. Bakın bakın bakın.
<clears throat>
Bakın vallahi orada da var. Bak bak bak.
Arkadaş sen bu işleri.
Şş. Aa, üzerine açtım dostlar. Bak görüyor musunuz? Üzerine açtım. Ulan demesem çiğniyordu hepsini. Vay sen bu işi bilmiyorsun baba. <laughs>
Buna bak.
Arkadaşlar küfeyi dolduruyoruz.
Allah olmayanı versin galiba. Buna bak bizim işi oldu bugün. Sultanımıza eziyet olmasın diye bak mümkün olduğu kadar temizliyor bak. Yoksa anam böyle Saadettin niye temizlemedin sen bu mantarları diyor. Beni iş ediyorsun diyor. O yüzden ne yapıyor şimdi? Bakın. Ne kadar güzel temizliyor bak. Ben hem alıyorum hem çekiyorum diye neyse burada bir tane daha buldum. Gördün mü? Bak bir deptim. Olacak işe bak ya sen. Bakın arkadaşlar şöyle parçalarını da alalım. Bunlar hep doğranacak. Nasıl olsa soğan yapacağız buna. Güzelce. Mantarı hiç közde denemedik. Çıntara oranla biraz sert oluyor değil mi baba?
Sert.
Biraz sert oluyor diyor bak babam da. Ama bir közde deneyelim. Bakalım belki közde evham böyle güzel olur yemesi. Dört baştan da közlemelik ayıracağım. Bakarsın et gibi olur baba ha. Biftek gibi. Ne dersin? Ondan sonra hep köze atarız ga. Doğal tabi. Topraktan gelen. Evet bakalım babam yanlarındaki kabarçıkları deşiyor.
Aha, işte.
Bak bak işte ustadan ustalığını gösterdi ta orada. Otun halbuki gerçekten bulamazsınız arkadaşlar. Çünkü ot pürümüş üstüne. Pürüyle kabarmış bir yer değil. Bak onun içinden aldı. Evet. Oradan bir lokmalık daha aldı. Allah bereket versin diyoruz. Şimdilik bakalım. Daha arabaya varasıya bakalım bulabileceğiz mi daha? Küfe doldu arkadaşlar. <laughs> Bu videonun başlarında nerelerden bahsediyorduk. Bak şimdi ne oldu? İşte hayat böyle arkadaşlar. Bazen sürprizlerle dolu.
Hadi.
Hadi bakalım. Şimdilik kapatalım bakalım. Arkadaşlar bugünlük mantar şeyimiz bu kadar olsun. Babam ne valeye katmış. Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde mantar sezonunda inşallah daha güzel böyle bol çıntarlı bir videolar çekeriz. Bugün bol kök mantarlı oldu artık videomuz. Olsun, bu da zevkliydi. Bu da güzeldi. Umarım siz de izlemekten keyif almışsınızdır. Güle güle, hoşça kalın.